Merhaba arkadaşlar. Bugün misafirlerimiz var. Gelin arkadaşlar bugün. Bakın burada Kerem, bu erkek, bu da Bera. Renklerini de biliyorum. Bunlar yeşil, bu da kırmızı. Arkadaşlar. Biz devamını çok istiyorsanız yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın dedi. Bakın yazıyorlar. Arkadaşlar bir de yem veriyoruz ya, ağzını böyle yuvarlak ağzı yiyorlar.
İsimleri neydi bunların?
Bera bunun da bir de Kerem. Bera bebek oldu ise o da küçük de büyüyecek. Bu Kerem büyük ya. Bak bazı yapıyorum ya. Bak ağzını.
Acıkmışlar mı?
Hayır, dede vereceğiz sonra biz. Verdik şimdi. Annem sordu bana, öğretti.
Öğrendi mi nasıl yem verildiğini?
Evet. Bu bir Bera'ya bir Kerem'e.
Birer tane mi veriyorsun?
Evet. İki tane de karnı böyle oluyormuş.
Şişiyor yani.
Evet, patlıyormuş bir de.
Zararlı mıymış?
Hı hı. Bir tane veriyoruz. Gün defa bir kez gündüz bir gece veriyoruz.
Bir gündüz bir gece mi veriyoruz?
Evet.
Daha fazla verirsek o zaman ölürler onlar.
Evet. Elimizi sokarsak da.
Evet, dokunmamak lazım yani.
Evet. Ben biliyorum, sokmayacağız elimizi böyle.
Evet, elimizi dokunmamamız lazım.
Arkadaşlar bir de kakalarını yiyorlar böyle. <laughs>
Yem verdiniz mi sabah?
Verdik.
Karınları aç değil o zaman.
Hı hı.
Aç gibi duruyorlar ama.
Hayır, ben veriyormuş gibi yapıyorum.
Bak, elini uzattığın zaman hemen ağızlarını açıyorlar.
Evet. Bak. Aa, bana çıkar çıkar. Bak. Bakın. Attım. <laughs> Ay. Bay bay arkadaşlar. Burada videomuzu izlemeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın tekrardan. Bay bay.